Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Videolarım hep yükleniyor. Tekrar yüklüyorum. Tam bitmek üzereyken siliniyor. Ama bizim için durmak yok, yola devam. Halifemizin, emrimizin dediği gibi. 100 defa da silinse tekrar yükleriz, tekrar yükleriz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hepinize selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahu Ekber. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Allahu Ekber. Celle Celaluhu sallallahu aleyhi ve sellem aleyhisselam. Radiyallahu anh, radiyallahu anha, rahmetullahi aleyh, rahmetullahi aleyha, azimuşan. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin, amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin, amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Sadakallahu azim, amin. Bu ayettir ki hepimiz Allah'tan Celle Celaluhu'dan geldik. Tekrar Allah'a Celle Celaluhu'dan döneceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Sadakallahu azim. Amin. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem anam babam canım her şeyim ama her şeyim, ona ve onun yolunda giden herkeslere ve onun yolunda gitmeyen herkeslere de yeryüzünün bütün insanlarına, Peygamberimizin inanan inanmayan bütün ümmetlerine feda olsun. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sayın çok değerli kardeşleri, Rabbimizin Celle Celaluhu'nun en değerlileri, kainatın en üstün yaratıkları, yeryüzünün halifeleri, Ademoğulları. Tabii ki bu videomda ne kadar doğru yaptığımı bilmiyorum ama sizi ürkütmek, zorlaştırmak istemem sizlere ama sanki açıklamamda fayda gözükür diye, yani sizi korkutmak amaçlı değil. Tabii ki biz Korkarak bir iş yapmamalıyız. Rabbimizi sevdiğimiz için yapmalıyız. Ondan korktuğumuz için değil. Biz Rabbimizi sevdiğimiz için. Onun gazabından korktuğumuz için değil. Biz onu sevdiğimiz için. İnsan sevdiği için canını feda eder bakın. Sen evladını Leyla'nı, Mecnun Leyla'sını seviyorsa, Kerem Aslı'sını dağları deliyorsa, çöle düşüyorsa Mecnun'da, Kerem de dağları deliyorsa, peki seninki nasıl bir sevgi oluyor? Onları sevdikleri için çöle düştüler, dağları deldiler. Korktukları için değildi bu. Aşk korkudan, aşkta korkuya yeri yoktur. Aşktan sevdiği için insan yapar, seven insan, aşık oldum dediği diyen insan. Şimdi sen dersen ki ben şunu seveyim, ondan korktuğum için daha deliyim, çöle düşeyim. O yanlış ki. Sen asıl sevgi sevdiğin için, üzülmesin sevdiğin diye yapman lazım. Evet, sevdiğin üzülmesin diye. Şimdi ben sizleri tabii ki korkutarak şey etmek istemem. Ama çok önemli, belki sizlere faydası dokunur diye bir şey geçti içimden, dedim açıklayayım. Şimdi ey kardeşlerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kızı Hazreti Fatıma radıyallahu anh'a, annemize, Fatıma annemize ne diyor biliyor musunuz kardeşlerim, yeryüzünün bütün insanları? Babasının annesi diyor, babasının annesi. Yani değil kızım sen benim annemsin, annem diyor. He. Demiyor ben senin babanım, değil sen benim annemsin. Bakın ona olan sevgisi, hürmeti ne kadar yüksek kızına olan. Şimdi ey kardeşlerim, ama dikkatinizi çekeyim. Şimdi aynı zamanda kızına ne diyor bakın. Verdiği öneme, değere bakın. Birincisi babasının annesi diyor kızına. Ama bunu dediği kızına bir de ne diyor? Ey kızım diyor, sakın bana güvenme diyor. Demek ki benim babamın hürmetine Rabbimiz bütün alemleri yarattı. Benim babamın hürmetine. Benim babam peygamberidir. Allah'ın en sevdiği, en önde gelen kişisidir, kuludur diye bana güvenme. Seni ben bile kurtaramam diyor.
Tabii ki bunları size anlatmak istemezdim. Belki sizi ürkütebilir ama bazı şeyleri ki önümüzde tövbe kapısı var. Son nefese kadar bir tövbemizle yeni doğmuş bebek oluruz zaten. Hiçbir günahımız kalmaz. Evet. Demeyin vay bizim işimiz bitti. Peygamberimiz kızına böyle demişler, vay bizim halimize.
Aşkındandır, seherlerde ağladım Muhammed'in aşkından.
Tövbe ki Rabbimiz Celle Celaluhu diye tövbe edenin tövbesini kabul ederim. Yok mu tövbe eden tövbesini kabul edeyim, affedeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Sadakallahu azim. Amin. Bu ayettir ki. İkincisi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de tövbe eden anasından yeni doğmuş, bir saniye önce doğmuş bir bebektir yani. Hiç bir şey yaşamamıştır. Eski hatası ne olursa olsun silinmiştir. Şimdi bir diğer konuysa kardeşlerim ki hep bütün yeryüzüne son nefesine kadar tövbe kapısı açık bakın. Vay bunlar lanetli, şunlar lanetli, onu geçeceksin, geçeceksin filozof efendi, geçeceksin. Rabbim peki öyleyse Firavun da ha, Nemrut da ha, son nefesine kadar tebliğ edildi ona, ilahlık taslıyorlardı. 500 milyon çocuğu baltayla boynunu vurdular. En lanetli onlardı. Sana ne oluyor da sen diyorsun şu lanetli, bu lanetli, bu lanetli. Sana ne oluyor, ne oluyor? Firavun en lanetliydi Nemrut. Ama son nefesine kadar. Diyor ki Rabbimiz Celle Celaluhu, Ya Musa, ey kulum Musa, ey Resulüm diyor. Git ona güzellikle, hoşgörüyle, incitmeden, ürkütmeden, güzel sözlerle ona hakkı, hakikati, yani hak Allah'ın ismi de Celle Celaluhu, gerçeklerden bahset. Onu hoşnutlukla, güzellikle, sevdirerek onu doğru yola davet et. Davet et, belki doğru yola gelmek isterse ki ben onun tövbesini kabul edeceğim. 500 milyon çocuk öldürmüşse de diyor. Ama Firavun tövbe etmedi. Bakın dikkatinizi çekin. Deniz yarıldı, tövbe etmedi. Ne başına geldiyse yine tövbe etmedi. Tam dalgalar kendisini kaplayınca tövbe etti. Deniz yarıldığı anda tövbe etseydi yine tövbesi kabul olacaktı.
Son nefesinde can çekişirken etti ki, son nefesinde olsaydı da belki kabul edilecekti tövbesi. <coughs> Şimdi ey kardeşlerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz iki hadisten bahsedeceğim, hadisinden sizlere. Diyor ki cehennemin diyor innenin ucu kadar bir kıvılcımı. Bakın innenin ucu nedir? Ucunu göremezsin innenin. Ancak mikroskopla, mercekle böyle büyüterek ucunu görebilirsin. Noktası bile gözükmez. Sivri çünkü küçücük bir ucu var. Bir innenin ucu kadar diye cehennemin bir kıvılcımı, innenin ucu kadar ki bir kıvılcımı dünyaya isabet etse dünyadan geriye bir un tanesi kadar bile kül kalmaz diyor. Bakın dikkatinizi çekin. Cehennemin innenin ucu kadar ki bir kıvılcımı yeryüzüne isabet etse yeryüzünden geriye bir un tanesi kadar kül geriye kalmaz bakın. Külü bile kalmaz un tanesi kadar. Yakıp kavurur, hepsini eritir, bitirir, yok eder, kül bile bırakmaz geriye. Birincisi hadiste bu, birinci hadiste. İkinci hadisi de söyleyeyim. Diyor ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz diyor cehennem içeceğinin, yani bunu kime söylüyor? Yani şeytanın varacağı yer böyledir demek istiyorum. Yoksa falancalar, filancalar, şu insanlar, bu insanlar, kötüler bunlar, buraya varacaklar demiyorum. Son nefesimize kadar hepimizin tövbe kapısı açık. Gerekirse yeryüzünün en şerlisi olsun. Ben demiyorum siz buraya gireceksiniz işte size verilecek size. Ben diyorum şeytanın gideceği yer orası. Eğer biz onun peşine takılırsak biz de onun uğrayacağı sona uğrarız. Son nefesimiz gelmeden tövbe edelim, doğru yola gelelim. Kurtuluşa gelelim. Şimdi bir ikincisi de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz diyor ki cehennem içeceğinin irin içilecek orada. Cehennemlikler irin içecek. Diye o irin denen içeceğin bir küçük bir kovası böyle bir litrelik bir kovası tutup da yeryüzündeki herhangi bir dağın arkasına dökülse diyor.
Yeryüzünde ne ot kalır, ne ağaç, ne bitki, ne hayvan, ne canlı. Hiçbir şey yaşamaz. Yaşantıdan geriye bir şey. Ne denizde balık kalır, ne yerin altındaki karınca ya da solucan. Yeryüzü yaşanmaz hale gelir. Hiçbir canlı barınamaz yeryüzünde. O bir kova, bir litrelik bir kova irin bir dağının arkasına dökülürse yeryüzünün cehennem içeceğinin. Artık kusura bakmayın, zorlaştırıp ürkütmek istemezdim sizi. Zorlaştırıp ürküterek bu sözlerimi algılamayın. Yani benim demek istediğim yani biz yanlış, yani Rabbim affedici, son nefese kadar tövbemizi bekliyor. Diyorum ki geç olmadan, aha bir araba çarpsa öldük gittik tövbe edemedin. Kelime-i şehadet getiremedin. Yani diyorum ki kimin ömrü ne kadardır, son nefesi ne zamandır belli değil. İş işten geçmeden elimizi çabuk tutalım. Yani düşünün, gittiğiniz yol ne kadar doğru. Yine siz karar verin yani. Ben demiyorum gittiğiniz yol yanlıştır yolunuz diyemem size. Düşünün eğer gerçekten bir benim söylediklerimle kendi gittiğiniz, kendi halinizi bir gözden geçirin. Ben bugüne kadar hiçbirinize, tabii ki insan hatasız kul olmaz. Adem Aleyhisselam bile hata etmiş, Yunus Aleyhisselam. Doğru, ben Amerikalı kardeşime, İsrailli abilerime, Amerikalı abilerime, Sedat Peker abime, Kılıçdaroğlu abime doğru rencide ettim, incittim, kalplerini incittim, onların kalplerini kırdım ama özür diliyorum. Özür diliyorum. Doğru ki bu videoda biraz aykırı oldu ki size yani korkutarak, zorlaştırarak değil, ürküterek değil, sevdirerek insan tebliğ yapmalı. Ama ben bunu belirtirsem belki de bazı kardeşlerimiz bundan faydalanabilir düşüncesiyle. Hepinize selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Allah Celle Celaluhu diyen Allah Celle Celaluhu bütün isimleriyle.